Değerli izleyicilerimiz, bacılarım, kardeşlerim, öncelikle Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma, kanalımıza. Bütün takipçilerimizin kanalına hoş geldiniz. Diyelim hepimizin kanalı. Herkese hayırlı günler, hayırlı çarşambalar. Bugün günler, çarşamba mı?
Çarşamba.
Çarşamba inşallah hayırlı çarşambalarımız olur bacılarım, kardeşlerim. Sizler ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah iyilik, sağlık, iyilik versin herkese. Özlem bacımızı soracak olursanız, biz Hüseyin Usta'yla Aksaray'a geldik. Aksaray'a niye geldik, niye geldik bacılarım? Ayın birinden belli benim para kısıtlama oluyor herhalde. Günlük ya 100 lira yatıyor, ya 150 lira ya da 200 lira yatıyor. Ayın birinden belli. Bugün ay 8'i mi?
8'i.
8'ine kadar da bilmiyorum, bütün takipçilerim derim, bütün YouTuber'larda mı oldu, bende mi oldu bilmiyorum. Kanala biz reklam koyuyor ama sadece videomuzu açtık mı diye bir tane reklam giriyor. Biz akşam sürekli baktık Hüseyin Usta'yla. Bir video açtığımızda bir tane reklam giriyor. Başka reklam girmiyor. Sizler de bizi izlediğinizde tek bir tane bir reklam giriyor. Ondan sonra reklamlarımı atlayıp izliyorsanız, reklamları atlayıp izliyorsanız da reklamları atlamadan da izleyin. Yorumlara da yazın bacılarım. İzlenmemiz çok güzel, iyi gidiyor. 15 bin, 20 bin, 22 bin, 23 bin. İyice şimdi olursa 25 bine kadar yükseliyor. 30'a doğru. Ama bu para yatırmada bir kısıtlama var. Yeni bir şey mi geldi? Bu Amerika'dan yine bir şey mi geldi? Bir şey mi oldu? Hatta takipçimizin biri de yazmış o zaman 2025'in yeni ne lan adı ben diyemem, sen vergi mükellefi mi diyor. O mu yenileniyormuş diyor. Onun için diyor bütün YouTuber'larda kısıtlama varmış diyor. Ben sabahına gelinimizi açtım, Elmas gelinimize, kardeşimi açtım. Dedim Elmalı dedim, yavrum dedim, ayın birinden belli dedim. Benim dedim kanalıma bir haller oldu dedim. Biz reklamı yani olsak bile tek bir tane reklam giriyordum. Reklamda kısıtlama var, para yatırmada kısıtlama var. Bu sende de böyle oluyor mu dedi, sordum ben Elmas gelinimize. O da abla dedi, benim de kanaldan haberim var dedi. Ne dedi işte sen haberim var. Bazen geliyor ben ya 9-10 dakika video ya atıyorum ya da hiç atamıyorum dedi. Muhammed Asaf dedi beni dedi bağladı, hiçbir şey yapamıyorum dedi. Onda bana da dedi bir takipçimiz yazdı dedi. Elmas Hanım kanalından bildirim mi gelmiyor demiş. Ondan sonra kanallarda bir değişiklik var demiş. Sabahına konuştuk Elmas'la, bayağı bir konuştuk. Kardeşimle de konuştum. Onun da ablası İlkay İlgün'ün kanalı var biliyorsunuz. Bizim Elmas gelinimizin ablasının kanalı.
İlkay da demiş, bacım demiş böyle böyle demiş, şu kadar para yatacağıyla mesela. Ben diyor ama bana onlarınki dolar hesabıdır belki de benimki Türk lirası olduğu için. Ona da demiş, ben demiş izlenmem güzel ama yatan para şu kadar yattı demiş ablası. Ha size de diyeceğiniz çoğu gördüğünüz az ağam etmiyorsunuz. Yani çoğunun azdan hiçbir şekilde alakası yok. Kısıtlama vardı, reklam olsun, para yatmasın.
Çoğu az olur mu bu işin canım? Sonuçta emek bu.
Yani emek giriyor. Sizlerin sayesinde alıyor zaten 200 lira alsak da, 10 kuruş alsak da, 5 kuruş alsak da. Önce sizlerin sayesinde Allah razı olsun sizlerden de. Biz onun için şeye geldik Aksaray'a. Kendi muhasebecimize de geldik. Sabahına ben Fulya gelinimle de konuştum. Anne bizimki de öyle dedi. Onu dedi yaptırdık dedi. Ben dedi uğraştım yaptım dedi. İşe gideceğim dedi. Vergi mükellefi muhasebecimize gideceğiz. Onu dedi göstereceğim dedi. Şimdi mesela benim videoma girdiniz ve bir tane reklam giriyor. Başka girmiyor. Takipçiler de yazmış o zamanın videom bana gelmiyor, izleyemiyor. Her zaman şeysi gelirdi, bildirirsi dedi. Amerika'da bir değişiklik mi var, şey mi var? Onu göstermeye geldik biz. Ondan ne diyeyim sizlere? Hani sürprizim var, sürprizim, sürprizim var diyordum ya, Ayşe'nin bebeğinin cinsiyetini belli oldu diye diyen takipçilerimiz var. Hayır, Ayşe'nin bebeği belli olmadı. Söyleme sahipten 45-46 yaşında o zamanım hamile misin, onu mu sürpriz yapacağım diye söylemişsiniz. Ondan sonra ben 46 yaşında ben ne yapacağım çoluğu çocuğu? Benim iki tane gelinim var. Bizim sürprizimiz ne? Ben size de diyeyim, sizler de yani biliyorum sabırsızlıkla bekliyorsunuz. Yarın söyle zamanım, zamanım söylediği diyen takipçilerimiz de olmuş. Sürprizimiz ne? Bacılar ben size değil mi? Benim kaynım var. Adı Muhammed. Hatta Muhammed kaynının doğum günü mü vardı yazmışlar. Muhammed kaynının çocuğunun kızının doğum günü mü vardı yazmışlar. Muhammed kaynımın oğlu kız kaçırdı. Ha sizler de diyeceğiniz zaten sizin koyun adeti kız kaçırma diyeceğiz. Benim Muhammed kaynımın oğlu Yasin oğlumuz İzmir'de çalışıyordu. Orada da bir kız vardı. Adı Lütfiye. Lütfiye Solmaz. İkisi orada tanışmışlar. Birbirini beğenmişler, sevmişler. Kafayı kafaya uydurmuşlar. Kızımızın yaşı dolgun. Ondan sonra oğlumuz askerden geldi 21-22 yaşında. İki gönül bir olmuş. Samanlık seyran olmuş onlara. Sizin anlayacağınız Muhammed kaynımın oğlu kız kaçırdı. Sürprizimiz de o bacılarım. Akşamda hava fişekleri atıldı. Yaşı dolgun olduğu için de dün de arayı görmeye gittiler. Yani kısımlarımızın oraya gittiler. Muhammed kaynım, Hacı eniştem, Hasan kaynım, Hüseyin Usta. Muhtardan vardı. Muhtar var mıydı?
Vardı.
Ha, köyümüzün muhtarı vardı. Oraya da gittiler. Kızın annesiyle babasıyla konuşulmuş, dedeleriyle, ebeleriyle ara görüldü. Düğünümüz var. Cuma gün bayrağımız var. Kurban olduğum Allah bir yastıkta kocasın, bir ömür boyu mutluluklar içinde çizsin Yasin'imle Lütfiye gelinim. Yani Usa ailesine, Us hanesine bir yeni çiçeğimiz diye geldi Lütfiye.
Onu da sabahına kalktık. Dün akşam Ayşe girdiydik işte Ayşe eğitiminde, Muhammed kaynım dedi. Kızı getirdim, kız yazık pek utanacak, herkesin elini öptüler, çay pişirdiler. İçtik, iyiledik. Orada hava fişekler patladı. Hülya kızım da vardı, Ayşe kızım da vardı. Muhammed'in kardeşleri, bacıları diyen gibi. Orada doluydu, ana baba günüydü. Sabahına da geldik, kalktık. Kahvaltı hazırladı Ayşe. Hüseyin Usta'yla biz erkenden kalktık. Her zamanki gibi ahır periboslarımız var bizim. Ahıra gittik. Anneme patlak süt çektim. Hüseyin okula giderken Esra'yı bırakınca onu koymaya gitti. Ondan sonra Ayşe kahvaltı hazırladı. Sini surayı serdi. Muhammed kaynımdı yazdı Hüseyin Usta'nın telefonunda. Ben de dedim herhalde dedim Aksaray'a dedim gidecekler sana dedim şey soracaklar dedim. Kart bastırıyor ya bizim de tanıdığımız var kart bastıran. Ondan sonra gelinliği, kuaförde bizim bildiğimiz yerler var. İki gelin mışıyla getirdiğimiz götürdüğümüz yerler. Herhalde dedim onun için açıyor Muhammed kaynım dedim. Muhammed'in Hüseyin'in de telefonu dışındaydı. Abi ben kaza yaptım koca köprüde. Hemen gel Hüseyin Usta bir şey bacılarım. Oktan nasıl yay kurtar, kırptı kuşunu aldı. Ben de arkasından, İbosu benim arkamdan. Taksiye bindik. Sol surat vardı. Kulaşçının da bir koca köprü dedik. Orada bir kaydırmış herhalde. Şunun adını nelere çarpmıştı?
Bariyer.
Bariyerlere diye çarpmış. Bariyerlere çarpınca herhalde bu direksiyon hakimini kaybetmiş. Ondan sonra bariyerlerden sonra da bayağı şöyle öteye bir gitmiş. Gayrı vardık. Muhammed, ondan sonra Yasin, Rukiye, Ayşe Etim'in kardeşi Hüseyin gelmiş. Onlar gitmişler karakola diye. Oğlanla kızın ifadesi vardı. Kaynım da yanlarında gitmiş. Gari da gitti bir şey buldu geldi. Halat Serdar kaynımla motorla geldi. Muhammed kaynımın taksisi olduğu yere yani ön tarafı hiç kalmamış. İyi. Arkaya giderken de arkaya gitmiş. Ön tarafı da hiç kalmamış. Orada taksiyi bağladılar. Hüseyin Muhammed'in taksisine bindi. Ben de boşuna bizim taksiye bindim. Hacı eniştem de vardı. Serdar kaynım da vardı. Taksi çeke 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 çeke. Şimdi oturduk Muhammed kaynımın hayatına bir taksiyi koydu. Bunda da diyorum vardır bir hayır diyorum. Allah diyorum esirgemiş. Allah tek eliyle atmış diyorum. Tek eliyle tutmuş diyorum. Mesela bir kuş bir çalıya dolanmış gelmiş. Annesinin babasının elinde doğup büyüyüp de bak daha 24 saat geçmeden kurban olduğum Allah vallahi esirgemiş bunları.
Kaza geçiriyor.
Yaptığı bir esirgemiş iyilik. Buradan da geçmiş olsun dileklerimizi de iletiyorum kaynıma, gelinine, oğluna. Kazadan da yani hiçbir sıyrılsız, burnu kanamadan dahi kurtuldular. Ondan sonra da Ayşe'nin ülkümün orada kahvaltı hazırlamışlar. Kahvaltı yaptık. Eve gittik. Ondan sonra Hüseyin Usta köye gitti. Geri telefon açtı. Hadi dedi hazırlan gidelim muhasebecimize.
Onlar da işe geleceğim zaten gelinlik kiralamaya, kınalık kiralamaya, ıvıra zıvıra kızın geleceği gideceği yerler varmış. Bizim taksiyle ben, ondan sonra Hüseyin Usta, Yasin, Lütfiye gelinim. Biz bizim taksiyle geldik. Ondan muhasebecimizin 10-15 dakika işi varmış. Bekliyoruz da biz de dedik dedim madem biz hem bizim sürprizimizi diyelim. Hem de dedim bacılara, kardeşlere kanalımın nasıl olduğunu anlatayım diye. Biz onlardan önce gelmiştik. Arkadan da Muhammed kaynım, Ayşe eltim. Ayşe eltimin kardeşi, Lütfiye gelinimizin iki tane ablaları. Onlar geliyor. Biz hem muhasebeci bekliyor hem de onları bekliyor. Burada işimizi hallettik mi diye bunların da işi var. Bizde durumlar böyle bacılarım, kardeşlerim. Kurban olduğum Allah her şeyin hayırlısını versin, sağlık versin. Sağlık olmadı mı, hayırlı olmadı mı hiçbir şey olmaz. Bunda da vardır. Bir hayır, Cuma günü bizim bayrağımız var. Muhammed kaynımın oğlunun bayrağı var. Sizlere de güzel güzel videoları çekeceğim, içerik üretmeye çalışacağım. Yani yarım saate bir çek diyorum ben Hüseyin Usta. Yani benim işim olsa bile yarım saate bir çek. Kendi telefonumdan, benim telefonumdan çek diyorum. Güzel güzel şeyler çekeceğim. Çalgıcı tutuldu. Ondan sonra dönerci bizim Hülya'nın, Ayşe'nin dönercisi de Hüseyin Usta onu ayarladı. Bizim kart basılan yerde Bilal Bölükbaşı abi kartı bastırdı benim gelinlerimin düğününün kartını. Onları bastırdılar. Çalgıcı bilseniz zaten bizim koyun meşhur çalgıcısı Hasan Otuk ayarlandı. Hem kardeş gelinimizin şey olur kardeşi.
Anladım. Şimdi bir işte
Hasan Otuk çalgıcımız da döneri ayarlandı, kart ayarlandı, çalgıcısı ayarlandı. Şimdi de işte kayınbabası, kaynanası getirdi gelini. Oradan da gelinliğiydi, kınalıydı, algısıydı, vergisiydi onu yapacaklar. Biz de burada işimizi halledeceğiz. Ondan sonra evimize gideceğiz. Ondan sonra başlayacak düğün, başlasın düğünler diyecek, videolara başlayacak. İlerleyen saatlerde görüşelim haydi.
Hata yapmamaya çalışıyor ki.
Konuşayım mı? Değerli izleyicilerimiz, bizim muhasebeciyle işimiz bitmedi.
Abu ben ne dedim?
Muhasebecimizin işi varmış. Onda dedim ya Muhammed kaynım geline gelini oğlanı getirdiler.
Ne oğlum?
Bizim Fulya'ya, Ayşe'ye aldığımız
Acemi değil
Bunun mu?
yerden Vera gelinlikten.
Sarayın unuttun mu?
Burada çok güzel gelinlikleri var. Ondan sonra kınalıklar var, bindallılar var.
Geç bak.
Biz buraya diye geldik ama ben aşağıda inmeyecektim. Ben böyle çekinirim, utanırım. Sanki arkalarına düşmüş gibi oluyordu. Geri de Hüseyin in dedi. Biz buraya kaç kere geldik dedi. Çek dedi. Buraya diye indik.
Ondan alacak oğlum da evde var ondan.
Göster Muhammed'e. Bu da Muhammed kaynım. Ayşe İltim. Gelinine göstermedi.
Yani evde var. Lazım olursa var evde.
Bu da damadımız. Yasin bana dönme sen. Yasin.
Bunlara bakacağım.
Yasin bana dönme. Ha. Hani merak diyorsunuz ya bu işte Muhammed kaynımın.
Bu da benim tosunum.
Ha bu da işte evlenecek damadımız. Bu da Ayşe İltim.
Buraya gelinlik bakmaya geldi gelinimiz. Ondan sonra kınalık gelinlik. Onlar beğeniyor. Biz de dedik madem şöyle bir çekelim. Şöyle şuradan başla Hüseyin, bak şuradan. Şuradan başla sen gelinliğe gösterme kızlarını. Bacılarını ne mi? Şurada tankları çek. Sen iki gelinle ikisine de giyiyorlar. Veren gelinlik giydi.
He canım, iyi adamlar da tanı yok.
Kızım sen hangisini beğenirsin?
Sana bırakalım he. Tamam dene üstünde görelim. Yardımcı olsana.
İçeride müşterisi var mı?
İçeride müşteri var da ondan biraz ağır alıyorlar.
Hemen bitti abla. Size alacağım. Var mı burada beğendiğiniz?
Alo.
Nasıl?
He?
Benim iltim olur.
Ben şey, video çekiyordum. Bir şey geldi senden de.
Şu yanda, bu yanda.
Bunlar şu mu? Bu ikisini beğendim. Orada da var birkaç.
Tamam o zaman. Dur ben telefonu kapatayım da sen. Seni mi arayalım biz? Tamam, bir dakikaya kapatırım ben.
Hangi renk istiyorsun ablam, yine alayım? Efendim? Yine alayım hangi renk istiyorsun?
Bu yanda alardı sıfırdı. Şu yanda alardı birer giyilmişti.
Normalde asarken hepsini kesinlikle açamıyorum. Bazen kesinlikle açıyorum, bazen açık bak. Mesela ben şunu açtım.
Öyle atmayacaksın arkana anne. Şöyle koluna vereceksin.
O gümüş işlemiyor, bu sarı işlemiyor. O gümüş işlemiyor çok daha güzel.
Biz hiç görmedik böyle gelinlik ne. İki şey diktiler. Giydirdiler yorganı pine sarılmış gelinlik. Görmedik böyle güzel güzel. Vallahi bilmiyorum.
Gel ablacığım bak burada da var.
Ayaklarında
Lacivert daha var.
Ama azıcık yukarıda olursa olsun belin iyi.
Çağır bir de öbür Abbas'ı baksın.
Hı?
Öbür Abbas'ı da baksın.
Bak nasıl yakıştı lacivert. Lacivert öyle bir şeydir ki herkese kolay da yakışmaz.
Hı.
Beyaz ten olacak.
Kendi beyaz, gözleri de mavi.
Gözleri uygun ya ondan.
Aynen.
<laughs>
Şöyle çek ablam resmini.
Bindallısı mı, kınalık mı o da güzel. Gelinimiz de güzel canım. Hani mayalı bazlama gibi güzel.
Heh, kendisi de çok güzel.
Oğlumuzu da unutmayalım bu arada. Oğlumuz da güzel, gelinimiz de.
Ya hepiniz birbirinize çok benziyorsunuz, bir şey söyleyeyim mi?
Biz
Ha? Sen, abi, teyze, bu abi, kardeş, gelin hepiniz böyle birbirinize benziyorsunuz.
Biz iltik.
Gözleri renkli renkli.
ne?
Tabii bize benziyor.
Vallahi o da benziyor size.
Şimdi teyzem oğlanı, o teyzemin oğlu olur bak.
Tamam,
Oğlan tam sizin ikinizin
Öpün.
o da bizim oldu gayrı.
gelin de size benziyor. Ben hatta gelini sizden anne babası zannettim gelini. Vallahi.
Gelin demek ki bizimmiş. Yapacak bir şey yok.
Ya Rabbim nasıl çift yaratmış.
Ya.
Bunu nasıl buldun abla?
Bu benim kardeşim olur bak. Şu benim kardeşim olur.
O yüzden sen de benziyorsun.
Biz de ilk zaten.
Sen hanım da benziyor. Hepiniz diyor musun? Hepiniz birbirinize benziyorsunuz. Nasıl güzel.
Şöyle akşamı ittik Aksaray'da.
Şu adres nerede?
Şimdi de Zehra kuaföre geldik.
Hayal Tülü. Nasıl bilmem la? Zafer Okulu nerede burada?
Zafer okul şu tarafta değil mi yavrum?
He şura.
He.
Niye geldiniz bu yana da?
Babandır ben abim bir şey soracak, ben de şaşırdım.
Aha şurada okul değil mi zaten okul?
He.
He.
Tamam.
Tamam.
100 lira değil mi? He? Oğlum iki araba 100 lira değil mi? Tamam. Bizimkileri bildik. Hadi. Gelin abi.
Babam çocuğunu istedim
Araba koyacak yer bulamazdık oğlum.
Akşamına soğukta da meyve nasıl gider? <laughs> Zatürre oluruz.
Alda yer.
Git kız inadım edelim, zatürre oluruz. Domates alalım da domatesi pilav pişirelim. Şöyle Aksaray'dan akşamından da size biz hep seneye çekeyim.
Vay oğlum vay, çocuğunu almamışsın lan. Anne bana telefon açıverseydi.
Aman kız şuraya bak hele işte miniye küçük şey.
Hani kız?
Bak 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 bak.
Abo Yasin şuna bak. Canı canı.
Canı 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 canı. Şöyle iyice tutuyorum da.
Gıcık buldum sırtımı tutmaya.
Tutuyor.
Yo. Yo orada çektim de kapattım.
Bura neymiş? Hayal tül mü?
Evet.
Tamam.
Kağıt
Ceviz ve
Ben de
sizde miydi abi?
Ne?
Kuaförün yazdığı kağıt.
He bizde.
Alabilir miyim bir?
Ben nereye koydum?
Şu cebimde sanırım.
Dur kız sen bulamam.
buldum bile.
İşte şu taşlarla iyice hızlı hızlı gitme.
Kendi bir yazsın al.
Bak hele.
Bu çekiyor mu?
Ay nasıl şey şu taşını
Kaç lira?
Bu kendi için yazdı.
Diyor tabii de kendi de.
24 saat açıyoruz diyorum bazen.
Nöbetçi oluyor herhalde.
Bak her şey de burada nasıl işte?
Neyi?
Şu gelinin üstüne atılan al.
Ayarlayayım mı? Ayarlayayım.
Bir dalının üstüne de gelinin üstüne de. Olmaz ya.
Yok yok yok. Kırmızı beyaz.
Öyle mi? İşin var bizde. Yaşar abi oraya açtı Yemedim ya, hepsi bana.
Şey, bir alsın
Öyle bazı belki dolap olur, bak haline bilir.
O alsın bir. Bir alsın.
Var ya ya. Var ya. Sizin birinde var oğlum, bizde de var. Ben çektim.
Normal bana.
Bana ben sana
Lan burada hemen de var.
Vardı. Bir an dedi alıyor
Ben istediğim yemeğim var da. Ayşe yemeği var işte burada. Şey bağlayacağım. Var mı?
Var evde de var da.
Ha. Öyle mi? Dedim abi.
Gittikçe aldım.
Şunlar güzel değil. Şu mesela.
Kendine.
Hangisi? Şunu alayım mı? Alırım mı?
Şundan mı bana zor beğenmezse istiyorum.
Olursa beyazsa mı? Yok, güzel değil. Ama şu güzel.
Onlar da o var burada.
Ben de saadet yüzleri severim.
Olur mu? Olur, niye olmasın?
Bahar. Çekmesin. Mizatlar bize kızar.
Biz nereye geldik şimdi?
Nereye geldik? Bahar diyorum çekmesin diyorum. Biz nereye geldik?
Ne tül?
Ne? Yaşıya geldik. Gelinimize al, şal, kına malzemesi.
Biraz
Şuraya gelinlikleri yazdılar.
5-5 beyazlar şey
Yazmalar ne kadar ki?
bunlar hep böyle çiçekler.
Ben de sorayım.
Var mı?
Aynen öyle şunu
Bilmem ki.
Bak başka.
Düzelir o işler.
Düzelir düzelir.
Düzelir düzelir. 2030'a düzelir.
Siyahlar.
İmkanı yok düzelir abi.
He, düzelir vallahi düzelir.
Saadet yüz.
Bitti mi Erdem işiniz?
Bunlar şimdi kaç? Ne kadar bunlar?
Muhasebeye de gidemedik ya.
Muhasebe işi yarın.
He?
Yani.
Ne olacak? Yarın bir daha mı gelecek?
Aksaray'da akşam oldu.
Evet gidiyor. Daha İstanbul'da gidiyor.
Biz
Bu sefer de biz kaybolduk gittik.
he bu sefer de biz kaybolduk.
Rahatsızdan gidiyor, gidiyor oradan. Bize geçebilirsek geçeceğiz. Ya bir diyor, yarın diyor gel diyor.
O yüzden burada
Kapat. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar değerli izleyicilerimiz. Biz alışımızı, virişimizi yaptık. Gelinimizin, damadımızın geze geze yorulduk. Muhammed kaynımızı yemeğe de getirdi. Burak kardeşler kıymalı pide salonu şöyle ustamız yapıyor. Güzelce ellerine sağlık.
Bir tane döner açıldı. Akşamlarda yukarı gidiyorsun ya. O engelli. O çok engelli. Ondan sonra bir de o adam benden çalışıyor. Ona zorla diyor.
Bu normal ununla açılmaz değil mi oğlum? Kepekli unla olur.
Kepek evet. Altı yapışmasın diye ablam.
Hı hı. İçinin piştiği görünmez değil mi oğlum? Böyle içi karanlık ya.
Yanar birazdan odun Aynen.
Yanar mı? Sana demiyorum ben. Hı hı.
Şu da herhalde kıymanın içi harcı. Şu kıyma harcı. Çekeyim mi size?